Hayırlı sabahlar, güzel bir gün olsun inşallah. Telif, telif, televizyon sesini kısar mısınız? Yankı yapıyor. Evet, kısalım, tamamen kısalım. Arkadaşlarımız uyarmışlardır sizi ama tekrar uyarsın arkadaşlarımız.
Alo.
Televizyon sesini kısabilir misiniz rica etsem? Yankı yapıyor şu anda. Telefonla anlaşalım.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Hoş geldiniz Hediye Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Hocamızın başı sağ olsun. Allah nurlar içinde yatırsın.
Amin.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eşini.
Allah sizlere hayırlı ömürler ihsan etsin.
Hocama biz, benim bir iki sorum vardı.
Tabii.
Hocam şimdi benim eşim vefat edeli yedi yıl oldu. Ama o vefat etmeden önce sürekli hani böyle çok beddua ederdi. Mesela hani ben öldükten sonra bu eve Allah kimse sizlere oturtmak nasip etmesin derdi. Şu anda mesela bana da aylığımı da Allah yedirmek nasip etmesin size derdi. Hep beddua ederdi. Çok beddua ediyordu. Hani ölmüşün arkasından tabii ki konuşmak istemiyorum ama şu anda gerçekten evde huzur yok. Benim oğlum bağımlı oldu. Çocuklarda bir şey var hani ne bileyim çok yani bir kızımız var on üç on dört yaşında evde durmuyor, sürekli kaçıyor, onu bulup eve getiriyoruz. Hocam yani diyorum ki bunlar mıdır bize sebep, nedir? Ve şöyle bize de ederdi. Rahmetli sevmezdi. Mesela gelini gideni, komşuları, ahbapları, kendi kardeşlerimi hep yemeğe içmeye geliyorlar derdi. Ee, hani kimse gelsin istemezdi. Ben de insanlara mesela hani yardım olan, ihtiyaç olan insanların yanında olmayı seviyorum. Gitmeyi yani yardım. Bunlara bile hep kızardı. Arka çıkardı bunlara. Ee, onun için yani dua da istiyorum hocamızdan, çocuklarım için, evim için. Mesela ben o evi çocuklarıma bıraktım. O bir oğlum var evli, bir de kızım var evli. İşte evli oğluma bıraktım geldim. Kendim şu anda kirada oturuyorum. Ama onların huzuru yok.
Eşiniz ne zaman vefat etti? Eşiniz ne zaman vefat etti?
Yedi yıl oldu.
Evet.
Yedi yıl oldu.
Yani siz diyorsunuz ki eşimin bedduaları tuttu. Onları mı yaşıyorum diyorsunuz?
Yani evet hep derdi yani ellerini açardı. Mesela çocuk, oğlum da küçük mesela on on iki yaşlarında çok sessiz, sakin bir çocuktu. Yine de öyle ama mesela çocuğa bak, oğlana git bak hani bir e, nereye gidip geliyor çocuk e, salon, bilardo salonlarına falan. Hiç unutmam hocam. on bir on iki yaşlarında git çocuğu al gel dediğim zaman ellerini açıp Allah'ım ne olduğum belli olmasın Mustafa dedi. Hiç unutmam bunu.
Evet. Peki hocamıza ne soruyorsunuz şimdi siz? Eşiniz vefat etmiş. Mevla rahmet eylesin.
Bunları bir de şöyle Muhsin Bey hocamız, e, şimdi eşim vefat ettiği için yani ben tek başıma ve çalışıyorum, e, kirada oturuyorum.
Hani artık çalışmaya birazcık gücüm kalmadı. Hani yoruluyorum. Babam da vefat edeli bir yıl oldu benim.
Allah rahmet eylesin.
Aa, orada benim babadan kalan ufak bir hissem vardı. Kardeşlerime dedim ki artık bana destek çıkın. Hani oradan benim bir miktar kira alma hakkım vardı. Bekar kardeşim vardı, emekli olacak diyerekten dedi ki iki kirayı al şimdilik, sen çalışmıyor. Hani öde diye, ama ben çok zorunda kaldım. Şimdi şu anda ondan ufak bir hissemi satın aldım. Şimdi bana haram zıkkım olsun diyorlar. Allah yedirmesin sana diyorlar.
Yani neden böyle sizin ailede sürekli birileri beddua ediyor? Ben onu anlamadım. Şimdi bakın ailenizde sürekli bir beddua söz konusu.
Evet, yani hocam çok üzülüyorum. Gerçekten eşimin, eşimin kökünde de var.
Eşiniz beddua ediyor.
Yani eşimin aile tarafında da var.
Evet. Şimdi peki hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi duymuyor bizi.
Baba da vardı, ana, babaanne de vardı.
Uyaralım mı arkadaşlar? Evet.
Ben bunları tanıdım tanıyalı köklerinde.
Arkadaşlar hanımefendi bizi duymuyor. Uyaralım mı? Alalım telefonu. Alalım. Çünkü televizyonun sesi açık olduğu için o bizi duyamıyor. Televizyonun sesini de kısmadı. Ee, tam sorusunu da anlayamadık. Bir takım şeyler anlattı izleyicimiz ama hocam neler söylersiniz bu bedduanın e, yapılması ondan sonra? Ya beddualar tutar mı? Her yapılan beddua tutar mı hocam?
Muhsin Bey, e, bir kere hanımefendinin e, eşi vefat etmiş. Şeytan o kişiden elini çekti. Şeytan o kişiyle uğraşmıyor. Ve bir de Peygamberimiz "Üzkuru mehasine mevtakum", ölülerinizin iyiliklerini söyleyin. Yani onların kötülüklerini söylememiz doğru değildir. Şeytan elini çekmiş. E biz elimizi çekmeliyiz. Biz uğraşmamalıyız. Aleyhinde olacak, e, onu kabrinde rahatsız edecek bir söz söylememeliyiz. E, ama beddua ederdi. Peki bu haklı mıydı bu bedduasında? Değil. Öyleyse bundan hiç endişe etmemeli. O artık psikolojik rahatsızlığı sebebiyle durmadan böyle yapıyordu. Bundan dolayı aldırış etmemeli. Şu anda hanımefendi yaşadığı sıkıntıların faturasını e, o adam böyle beddua ederdi de ondan dolayıdır diye de çıkarmamalı.
Hı hı.
Kendi ümitsizliğe kapılmamalı. E, ve sonra bir sorusu daha oldu en son, onu tespit edemedim Muhsin Bey. O neydi?
Hocam yine beddua ile ilgili, yine beddua ile ilgili hocam.
En son şey söyledi.
Yine beddua, miras kavgası, beddua.
Evet.
Evet. E, yani bütün bunlar doğru değildir. E, gelin biz e, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz.
Sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Evet. Peki. Ee, izleyicimiz Altınova'dan yazıyorum. Hocamızın eşi Pakize annemize Allah rahmet eylesin diyor. Ee, bir diğer izleyicimiz Çanakkale'den yazıyorlar, selam ediyorlar.
Amin efendim.
Hayırlı sabahlar. Şu anda kahvaltı sofrasından sizi izliyoruz. Hocamıza selamlarımızı iletin. Hocamızın başı sağ olsun diyor izleyicimiz.
Çok teşekkür. Allah razı olsun.
Ee, Ankara başkent bizi izliyor.
Aleyküm selam.
Başkente selamlarımızı yollayalım. Hediyeler için birinci şifre biraz sonra. Yine sırası gelen bir başka video soru var, görelim.
Hocam öncelikle selamünaleyküm. Ee, hepinize ee,
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
selamlar gönderiyorum. Benim bir tane prensesim var, ellerinizden öper. Ee, ismini Tuana koydum. Ee, cennet bahçesine düşen ilk yağmur tanesi diyebiliyoruz. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, içim rahat etmedi. Ee, kulağına okunurken ismi de e, Fatıma anamızın ismiyle de okuduk. Ee, ya e, bu isim koymalarda niyet önemli, öyle değil mi hocam? Rabbimiz kalbimizi, niyetimizi biliyor. Saygılar, selamlar. Sizleri çok seviyoruz. Hayırlı yayınlar diliyoruz. Ben Rizeli Meryem Balöz.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz izleyicimize. Bir isim sorusu var. Tuana ismini koydum diyor kızıma. Anlamı hani bildiğimiz kadarıyla cennet bahçesi, cennet bahçesine düşen ilk yağmur tanesi anlamlarında ama içimde rahat etmedi. Bir de Fatma ekledim diyor hocam kulağına. Fatma Tuana olarak ismi konuldu. Sizce mahsurlu mu, iyi bir isim mi? Tuana ismi için neler söylersiniz?
Mahsurlu değil. Rabbim ismiyle muammer eylesin hanım kızımızı. Efendim isim koyarken tabii e, onun kimliğini, benliğini ifade edecek, söylenir söylenmez onun bir Müslüman hanım olduğu, kişi olduğu isminden hemen belli olacak. E, bu isim başkalarına özentiyi işaret etmiyor, göstermiyor. E, bizim kültürümüze uygun mu? Hele özellikle <laughs> Hazreti Fatıma'nın ismini de ilave ediyor ki cennet hanımlarının dört tane ablası vardır. Onlardan biri de Hazreti Fatıma'dır. Fatıma Tuana koymasında hanım kardeşimizin hiçbir sakınca görmüyorum. Rabbim mes'ud eylesin.
Teşekkür ediyoruz hocam. Trabzon'dan selamlar. Necmettin hocama ve ailesine başsağlığı dilerim. E, Pakize annemize Allah'tan rahmet dilerim diyor.
Allah razı olsun.
Trabzon'a selamlarımızı yollayalım.
Çok.
Bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şeyleri yazın. Arada selamlaşalım sevgili izleyenler.